Bugün yine hep beraber olacağız. Bugünkü tarifim baklava. Şimdi hamurum için şöyle ölçüm eski klasik çay bardağı. 5 çay bardağı unumu kabıma aldım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı süt, 2 kaşık sirke, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı ucuyla tuz, bir tane de yumurtam var. Şimdi bunlarla ne çok kuru ne de çok yumuşak bir hamur yapacağım. Orta kıvamlı bir hamur olacak. Şimdi hamuruma başlayayım. Şimdi sırayla yumurta, sıvı yağımı, bir çay bardağı suyumu, bir çay bardağı sütümü, 2 kaşık üzüm sirkesi, elma sirkesi de olabilir. Şurada tuzumla kabartma tozu da var. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi hamurun unun çoğunu bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde hamurumu yapacağım. Bir 7 çay bardağıyla un oldu hepsi. Bir 7 çay bardağı aldı unum. Şöyle bir yumuşaklıkta biraz daha yoğuracağım. Yoğurmak çok önemlidir. Yoğurduktan sonra 1 saat dinlendireceğim hamurumu. 4 su bardağı şekerin üstüne 4 su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Birkaç damla limonumu sıkıyorum. Şöyle eriyene kadar karıştırıyorum. Koyu bir şerbet yapacağım.
Şimdi 11 tane bezeye ayırdım. Tahtamın büyüklüğü ve oklavamın büyüklüğünü göz önüne alarak şimdi şöyle tepsime alıyorum. 1 saat dinlendireceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Bol nişastalı, önce bir ufak oklavamla büyütmeye çalışıyorum. Önce bol bol nişasta atıyorum. Daha sonra da hiç atmadan yedirmeye çalışıyorum. İyice her tarafını aynı açmaya çalışıyorum. Nişastamı bol döküyorum önce. Bir saat dinlendirdim. İşte böyle. Ortası da kenarları da aynı oldu. Şimdi açtığım baklavalı yufkalarımı tek tek böyle üstüne veriyorum. Tepsi büyüklüğünden keseceğim yuvarlak şekilde. Tepsim yuvarlak. Şöyle bir yerde biriktirmiştim. Şöyle tepsimi ortaya veriyorum, koyuyorum ortaya. Şöyle keseceğim. Şunu şöyle alıyorum.
İyi kesilmemiş. Şunları da rastgele şöyle kesip tepsimin içine yerleştireceğim. Şöyle alayım bir kenara. Şöyle bir 3 katını aldım. 3 bardak cevizim var. Siz daha çok ya da daha az yapabilirsiniz. Şöyle ara ara indiriyorum. Şimdi cevizlerimi ekleyeceğim. Şimdi cevizlerimi bir kata koymak istemiyorum. Şöyle azar azar her katına koymaya çalışacağım. Tekrar ceviz serpiyorum. Tekrar şöyle yapa yapa bitireceğim. Şimdi sıra dilimlemeye geldi.
Daha biraz daha ister bu. 250 gram tereyağı erittim, üstüne döktüm. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Şerbetimi 15 dakika orta dereceli ateşimde kaynattım. Koyu bir şerbet böyle. İyice soğudu. Bir kenarda beklesin. Baklavamı çıkardım. 2-3 dakika oldu. İlk ısısı geçti. Şimdi şerbetini döküyorum. Tatlımı servis tabağıma alıyorum. Ve